Rahmetini umarak günahkar bir dille Allah Azze ve Celle. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, her türlü övgü, alemlerin Rabbi Allah içindir. O Rahmandır ve Rahim'dir. Din gününün, hesap, ödül ve ceza gününün sahibidir. Ancak sana kulluk eder ve yalnız senden medet umarız. Bizi doğru yola ilet. Nimet verdiğin kimselerin yoluna, gazaba uğrayanların ve sapıtanların yoluna değil. Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğru söyledi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbin fil ordusuna neler yaptı bilir misin? Onların planlarını başlarına geçirmedi mi? Onların üzerlerine sürüler halinde kuşlar gönderdi. O kuşlar gökyüzünden onların üzerlerine taş yağdırıyordu. Ve böylece onları yenmiş ekin yaprakları gibi yaptı. Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğru söyledi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kureyş halkını birbirlerine ısındırıp sevdirdiği, onları kışın Yemen'e, yazın Şam'a yaptıkları yolculuğa ısındırıp alıştırdığı için Kureyş halkı da kendilerini açlıktan doyuran, korkularından emin kılan şu evin Rabbine kulluk etsin. Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğru söyledi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Din gününü, hesap, ceza ve ödül gününü yalan sayanı gördün mü? Onlar yetimi şiddetle itip kakar, yoksulu da doyurmaya teşvik etmez. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki namazlarını ciddiye almazlar. İbadetlerini de gösteriş için yaparlar, hayra engel olurlar. Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğru söyledi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. Öyleyse Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Doğrusu adı, şanı ortadan kalkacak olan sana kin besleyendir. Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğru söyledi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ey kafirler, ben sizin taptıklarınıza tapmam, siz de benim ibadet ettiğime ibadet etmezsiniz. Ben sizin taptıklarınıza asla tapacak değilim. Siz de benim ibadet ettiğime ibadet etmezsiniz. O halde sizin dininiz size, benim dinim bana. Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğru söyledi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Allah'ın yardım ve zaferi geldiğinde, insanların akın akın Allah'ın dinine girdiklerini gördüğünde, Rabbini hamd ederek tesbih et, ondan bağışlanma dile, çünkü O tövbeleri kabul edendir. Sadakallahul azim, azim olan Allah doğru söyledi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ebu Leheb'in elleri kurusun, zaten kurudu da. Malı da, kazandıkları da kendisine fayda vermedi. O alevli ateşe girecektir. Dedikoducu karısı da boynunda bükülmüş bir urganla odun taşıyarak o da alevli ateşe girecektir. Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğru söyledi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, o Allah tektir. Allah samettir. Her şey ona muhtaç, o hiçbir şeye muhtaç değildir. Doğmamış ve doğurmamıştır. Eşi ve benzeri yoktur. Hiçbir şey ona denk değildir. Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğru söyledi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, sığınırım karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkartan Rabbe. Yarattığı şeylerin kötülüğünden, karanlık çöktüğü zaman gecenin kötülüğünden, düğümlere üfleyen büyücülerin kötülüğünden, kıskandığı zaman kıskanç kişinin kötülüğünden. Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğru söyledi. Rahmetini umarak günahkar bir dille Allah Azze ve Celle. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sığınırım insanların Rabbine, insanların hükümdarına, insanların ilahına. Pusu kurup gönüllere kötü düşünceler veren insan ve cin şeytanların kötülüğünden. Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğru söyledi.